Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlerle stresle başa çıkma yöntemlerinden bir başkası olan davranış değiştirme metodundan bahsedeceğim. Davranış değiştirme metodunu dört alt başlıkta inceleyebiliriz. İlk olarak derin, derin nefes alma tekniğinden sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar stresli bir durumla karşılaştığımızda veya stres içeren bir durumun içinde kendimizi bulduğumuzda insanlar özellikle organizmasından kaynaklı olarak kısa kısa ve az nefes almaktadır. Kısa kısa ve az nefes aldığı zaman da vücudunda gerginlik meydana gelmektedir. Bunun sebebini de şöyle açıklayabiliriz. İnsanlar vücuduna az miktarda o, e, nefes aldığında doğal olarak kanlarındaki oksijen miktarı da azalmakta. Bu durumdan kaynaklı olarak da kaslarında e, ve e, kaslarında gerginlik hissetmekte, baş ağrısı çekmektedir. Stresli bir durumla karşılaştığımız zaman öncelikli olarak e, bir göğsünüzü dinleyin. Eğer göğsünüzü dinlediğinizde bir gerginlik hissi varsa kesinlikle biraz kendinize vakit ayırın ve daha daha derin nefes almaya çalışın. Bunu bir dakika süreyle devam ettirdiğinizde gerginliğinizin azaldığını ve stresli durumunuz, durumunuzdan daha hızlı bir şekilde çıktığınızı fark edeceksiniz. Bir ikinci baş, alt başlık olarak <clears throat> şundan bahsedebiliriz arkadaşlar. Zamanı iyi kullanma. Yani normal hayatımıza baktığımızda, gündelik yaşamımızda kesinlikle çok fazla işi çok kısa zamanda yapma peşindeyiz arkadaşlar. Veya aynı zaman diliminde üç beş farklı işi yapma zor durumundayız. E, dağınık ve plansız, programsız yaşamak insanları stresli hale sokmaktadır. O yüzden herhangi bir işi yapmaya karar verdiğimizde veya bir iş yapıyorsak bunu önceden planlayıp, programlayıp ve bu plana, programa sadık kalarak peyderpey yapmamız bizi bu stres yaratan durumdan çıkartacak ve dar zamanda çok fazla iş yapmaya çalıştığımızda planlı olduğumuz için ve işleri sırayla yapacağımızı bildiğimiz için bu bizim işleri başaramayacağımız korkusundan çıkaracak ve kendimizi daha az stresli olarak hissedeceğiz. Üçüncü alt başlık olarak arkadaşlar e, herhangi bir durumla karşılaştığımız zaman burada e, Çok stres içeren bir durum olduğunu farz edelim. Bir dakika durup kendimize sormamız gerekiyor. Yani kısa bir mola vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani kısa bir moladan kastımız herhangi bir işte tıkandığımız zaman veya o işin artık gitmeyeceğinizi düş-, gitmeyeceğini düşündüğümüz anda kendimize bir dakika ayıralım. Sevdiğimiz bir şey yapalım, bir mola verelim, bir çay içelim, bir kahve içelim. Kendimizi biraz rahatlattıktan sonra mevcut yaptığımız işte kendimizi daha başarılı olacağımız, kendimizce daha başarılı olacağımızı düşünebiliriz arkadaşlar. Son olarak da, e, herhangi bir durumla, stres içeren bir durumla karşılaştığımızda, yani günlük yaşantımızı düşünün arkadaşlar. Gereksiz çok fazla rekabet var. O yaz-, o yüzden stres içeren bir durumla karşılaştığımızda gereksiz rekabetten kaçınalım arkadaşlar. Yani gereksiz rekabetten kastım şu: herkesin yapabilirlikleri vardır, yapamaz, yapamadığı durumlar vardır. E, modern dünyada hep bir rekabet içindeyiz zaten. Kendimizi yapabildiğimiz şeylerle değerlendirelim. Yapamadığımız şeyler için çok fazla ş-, savaşıp da kendimizi daha stresli, daha sıkıntılı bir duruma sokmamızın hiçbir manası yoktur arkadaşlar. Davranış <clears throat> değiştirme metoduyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız yakın çevrenizle ve, ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ayrıca beni YouTube kanalıma abone olup diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.